Mannheim'da bir sürü noktada Christmas Market kuruldu ve ben şimdi en merkezde olanı sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü geçen sene bunu yapacak fırsatım olmamıştı sınavlardan ötürü. Ve hep e, sonrasında pişmanlık duydum. Dış temadan da anlaşılacağı üzere biraz çocuklara yönelik bir taneyi seçtim. Ama görmeniz lazım çünkü
Das Mädchen hat jeden Tag sehr
bizim kültürümüzde çok da benzeri aslında var.
Auch wenn es sich bei Frau Holle sehr wohl fühlte, aber es tat Heimweh und wollte wieder zu den Seinigen zurück.
Ee, yeni yıl marketi olarak biz kurmuyoruz. Biz sadece onu
Doch sie fand Frau Holle und gab ihr die Spule zurück und füllte es zu einem Trog.
işte Ramazanlarda sanırım kuruyoruz.
Als es darunter stand, fiel ein gewaltiger Goldregen und blieb an dem Hahn.
Onlar için de bu dönem önemli olduğu için bu dönem böyle bir şey yapıyorlar. İnce çalışılmış böyle minik kısımlar var.
Es kam zum Haus seiner Mutter. Der Hahn auf dem Brunnen krähte: Kikeriki, unsere goldene Jungfrau ist wieder hier.
Çocukları etkileyebilecek işte hikaye kahramanları, masal kahramanları.
Die Mutter sah das viele Gold und nahm das Männchen wieder lieb auf.
Tabii Paradeplatz deyince şu meşhur heykeli almadan olmaz.
Es erzählte alles, was es erlebt hatte. Die Mutter wollte der faulen Tochter dasselbe Glück verschaffen.
Şu kısımda ne var? Zaten gürültüsü bize ulaşıyor. Çok yüksek sesle konuşmayayım.
Die Faule setzte sich an den Brunnen, stach sich extra in den Finger, damit die Spule blutig wurde, warf sie in den Brunnen und sprang hinterher.
Çocuklarımız orada masal dinliyorlar.
Als sie wach wurde, lief sie an dem bittenden Backofen und Apfelbaum vorbei, ohne zu helfen, und kam zu Frau Holle. Am ersten Tag machte sie alles so, wie Frau Holle wünschte, da sie an das viele Gold dachte. Am zweiten Tag fing sie schon zu faulenzen an und am dritten wollte sie nicht einmal mehr aufstehen. Frau Holle schickte sie alsdann nach Hause. Sie dachte, nun erhält sie auch den Goldregen. Aber stattdessen ergoss sich ein riesiger Kessel Pech auf sie. Da kam die Faule heim, und der Hahn rief, als er sie sah: Kikeriki, unsere schmutzige Jungfrau ist wieder hie. Das Pech aber blieb fest an ihr hängen und wollte, solange sie lebte, gar nicht mehr abgehen.
Tam o yeni yıl ambiyansını yaşamak üzerine ve çocuklara yönelik işte böyle fotoğraf çekebileceğiniz kısımlar var.
Frau Holle. Eine Witwe hatte zwei Töchter. Der Vater war Hahn und Weibchen und die Mutter war hässlich und Sie hatte die hässliche und faule Tochter Tochter zuliebe.
Şurada bir tane taht var. Bayılıyorum buna. Işıklar içerisinde. Evet.
Die andere musste Hahn arbeiten. Das Mädchen musste sich täglich neben den Brunnen setzen und so viel spinnen, dass ihr das Blut aus den Fingern lief. Einmal war die Spule so blutig, dass sie sie im Brunnen wegwaschen wollte.
Nasıl eğleniyorlar?
Sie sprang aber
Şu hayatta çocuk olmak, çocuk kalmak
Wollte das schimpfte das fürchterlich.
herhalde en güzel kısım.
Die Spule
Çok hızlı görüntü akışı yapmamaya çalışıyorum bu defa. Çünkü böyle bir eleştiri almıştım bir arkadaşımdan. Çok hızlı hareket ediyorsun ve insanlar izlerken rahat izleyemiyorlar demişti. O yüzden elimden geldiğince daha sakin bir çekim yapmaya çalışacağım. Ha, şurada göstereyim. Bir tane minik çocuk treni var. İçinde çocuklar. Şimdi birazdan geçecek zaten. Görmenizi isterim. Evet, içeriye büyük de aldıkları oluyormuş. Demek çocuk tek başına binmek istemeyince. Sadece çocuklar için değil, büyükler için de kısımlar var mı? Var. Şu hemen arkada gördüğünüz tahta kısımlarda Glühwein çeşitleriyle, bu arada birkaç çeşit Glühwein var. Ee, o da büyüklere özel stand gibi düşünebiliriz. Çok uzun bir zamandır size video çıkaramadım. Çıkarmak istemediğim kısımlar da oldu. Yani tam dedim şu sınavda bitsin, şu bilgi de gelsin, şu basamağı da atlayalım ondan sonra. Çünkü enteresan sorular da gelebiliyor sizlerden arkadaşlar. Yani ben de denemediğim bir şeyi aktarmak istemem. O yüzden bildiğim, gördüğüm, denediğim bir şeylere hem recommend etmek isterim hem de ya da önermem yani. Aa, bu sıkıntılı derim. Ama temelde sosyal yaşama dair de, uyuma dair çalışmalarda bulundum. Onu söyleyebilirim. Heh. Gerçekten buraya uyum sağlamak olabilir mi? Olursa nasıl olabilir? Neler yapmak lazım? Yoksa kendi küçük dünyamızda sadece İngilizce konuşarak, sadece belirli bir komünitenin içerisinde kalarak bu işi yapabilir miyiz'e baktım. Bakmadım desem yalan olur. Yaşayışları da bu arada eleştirmeden, kimsenin yaşayışını da eleştirmeden bir fikir sahibi olmaya çalıştım.
Ay çok tatlı. Ne kadar özeniyorlar şu detaylara ya. Ben, ben çok bayılıyorum. Bilmiyorum hani sizler de bayılacak mısınız ama benim çok hoşuma gidiyor bunlar. Christmas hijyenimiz de burada. Velhasıl çok uzun anlatımlı bir video değil, farkındayım ama bunu görmenizi istedim. Yani bu, bu buranın yaşamına dair önemli bir şey. Şey, her şehirde bir tane kuruluyor. Aa, bakın şu çok güzel bir şey. Bunu da paylaşayım. Bu güzel bir şey. Kimine göre pahalı bulunsa da güzel. Ben burada neyi seviyorum onu söyleyeyim. Bence bir tane e, tatlıları var. Ben onu sevdim. Ee, nasıl bir tatlı? Kokoreçin o dizildiği bir şekil vardır. Hani uzun bir çubuğun üzerine e, sararlar ya. O, buradaki tatlı da öyle bir tatlı ama bu Christmas Market'te sanırım yok. O yüzden gösteremeyeceğim. O çok lezzetli geldi bana. Bir de bademi bir şekilde kızartıyorlar. Yani içine şeker falan katıyorlar ama başka ne kattıklarını bilmiyorum. O güzel bir şey. Benim çok hoşuma gitti. Dolayısıyla var. Onların da kendilerine özgü aslında, yani çok eleştiriyor ya bizim bazı insanlarımız, tatlıları yok, yok var. Ha, damak zevkiniz biraz e, farklı tatlara uygunsa aslında Almanya'da da bir şeyler bulabilirsiniz. Sadece şunu her zaman söylüyorum.
Die Mutter sah das viele Gold und nahm es wieder.
Dünyanın hiçbir ülkesi bence e, bizler kadar gelişkin bir mutfak kültürüne sahip değil.
Es erzählte alles, was es erlebt hatte. Die Mutter wollte der Frau auch das Gold verschaffen.
Yani mutfak çoğunluğuna sahip değil.
Die Frau setzte sich an den Brunnen, stach sich extra in den Finger, damit die Stelle blutig wurde, warf sie in den Brunnen und sprang hinterher.
Evet, benim buradan anlatabileceğim, aktarabileceğim görüntüler bu kadar. Çünkü bakın başladığımız noktaya geri geldik.
Als sie wach wurde, lief sie an dem bittenden Backofen und Apfelbaum vorbei, ohne zu helfen, und kam zu Frau Holle.
Masalı anlatan beyefendiye, ağaca.
Am ersten Tag machte sie alles so, wie Frau Holle wünschte, da sie an das viele Gold dachte.
Şunu da göstereyim yakından.
Am zweiten Tag fing sie schon zu faulenzen an, und am dritten wollte sie nicht einmal mehr aufstehen.
Her yerde bir masal kahramanı.
Frau Holle schickte sie alsdann nach Hause. Sie dachte, nun erhält sie auch den Goldregen.
Paradeplatz'ta bu kısım tam meydanda, tam merkezde.
Aber stattdessen ergoss sich ein riesiger Kessel Pech auf sie.
En yoğun e, taşıma yapan tramvayların kesiştiği bir noktada,
Da kam die Faule heim, und der Hahn rief, als er sie sah: Kikeriki, unsere schmutzige Jungfrau ist wieder hie.
halkın ulaşabileceği bir noktada ve daha da önemlisi beş dakika uğrayıp bir şeyler içip ya da yiyip yollarına devam edebileceği bir noktada.
Das Pech aber blieb fest an ihr hängen und wollte, solange sie lebte, gar nicht mehr abgehen.
Benim bu videoda size aktarabileceklerim bu kadar. Dediğim gibi sosyal olarak da ülkeleri kendimize göre değerlendirmezsek, görmezsek
Das Rotkäppchen. Rotkäppchen, sprach die Mutter, sei ein liebes Mädchen und bringe der armen, kranken Großmutter Kuchen und
bize uygun olup olmadığını bilemeyiz. Bu kültürel bir mirası adeta onların.
Als Rotkäppchen in den Wald kam, begegnete ihm der Wurm.
Dolayısıyla paylaşmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.